Evet, 6. sırada karşımızda Fujifilm X-T200 var. Boom. Yine fotoğraf. Olsun. Fujifilm X-T200 gerçekten harika makine. Çok başarılı. Video üretimi için özellikle hani video çekecekseniz çok güzel. Tasarımı da çok şık. Çok yani böyle kompakt, güzel. Şu makine gibi bir görüntüye yormuşlar. Hani öyle gözüksün diye çalışmışlar. Şık olmuş. Ben severim böyle görüntüleri. Yani vintage, eski tarz. Güzel bir görüntü. Videoda gerçekten iyi. 4K, 24 megapiksel bir kamera yine. 4K video üretebiliyor. 60 FPS yanılmıyorsam. Şık tasarımının yanında boyutları vesairesi çok güzel. Yani Sony A6000 serisi gibi belki acık büyüktür ya da acık küçüktür. Tam kestiremiyorum şu an onu. Ama hem kompakt hem güzel gözüküyor. Hem 4K çok başarılı videolar üretebiliyor. Güzel bir makine. Bunu da değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Üstelik bu makinemiz de hem dokunmatik hem hareketli ekranı destekliyor. Yine video üretiminde çok işinize yarayabilecek bir makine. Sürekli videodan konuştum. Fotoğrafta da kötü mü? Tabii ki değil. Çok iyi. Fotoğraf performansı da çok güzel makinemizin. Fotoğrafçılık içinde ya da iki işe de aynı anda yoğunlaşmayı planlıyorsanız orada da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Fiyatı 12.000 lira. Yani ben sunduğu özelliklere bakınca değer bir fiyat diyorum. Özellikle günümüz piyasasını göz önüne alınca değer iyi. Buna da bakabilirsiniz. Daha detaylı bilgisi için de yorumlarda bana yazarsanız ben size daha fazla özelliğini anlatabilirim. EOS 2000D videomuzun altında benimle fikir alışverişinde bulunan herkese de buradan teşekkür ediyorum. Ben çok eğleniyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur ve yardımcı olabiliyorumdur. Yorumlara devam. Evet, 7. sıramızda yanımızda Nikon D5600 var. D5600 3500'ün bir model üstü gibi düşünün. Yani tabii ki de daha büyük farkları var arasında ama hani aynı DSLR body, DSLR görüntü bu kasa ve tabii ki de içinde daha büyük ayrıcalıkları var. D5600'ün söyleyebileceğim en büyük avantajı sessiz bir kit lense sahip oluşu. O kameranın kit lensi daha sessiz, daha performans sahibi bir lens. Bu güzel. Aynı zamanda kendisi daha ergonomik boyutlarda, daha minik bir kamera, küçük bir kamera. Küçük oluşu tabii ki de her zaman güzel kameraların. Yine 3 inç bir ekranı var. Hani öyle minik dediğimde şunlar falan gibi değil. Tabii ki değil. Ama ergonomik, taşıması rahat, kullanması kolay, ağır değil. Tatlı bir makine. 24 megapiksel. Video olarak 1080p 60 FPS video kaydedebiliyor ki sessiz bir lensinin oluşu da hani video işinde onu biraz daha başarılı bir hale getiriyor. Hani siz fotoğrafçılık ana amacım video üretimi ise yapacağım ama hani çok da mühim değil diyorsanız mesela D5600'ü tercih edebilirsiniz. Çünkü sessiz bir kit lensle geliyor oluşu. Onu videoda daha başarılı bir hale getiriyor. Diğer DSLR'lara mesela 2000D ya da 3500'e kıyasla daha başarılı bir hale getiriyor. Çünkü video içerisinde önünüzdeki nesne hareket ettikçe kameranız onu odaklamaya çalışacak. Ve 2000D'de örneğin çok fazla işte cız cız diye bir ses duyabiliyorsunuz. Hani odaklayacağım diye uğraşıyor ve ses yapıyor. Bu da üzücü bir şey, istemediğimiz bir şey. Kim ister ki videosunda cız cız olsun? Ben istemem.
Aynı zamanda hem dokunmatik hem de hareketli ekrana sahip D5600. Bu da harika, süper bir özellik. Çünkü başında da bahsettiğim gibi videomuzun başında hareketli ve dokunmatik ekran her zaman avantajlıdır, her zaman iyidir. Özellikle yeni başlayanlar için çok iyidir. Profesyonel bir insan gömülü ekranla da sıkıntısız odaklanır. Ama yeni başlıyorsanız odaklama sistemleri, nesneye nasıl odaklanır, işte bokeh efekti nasıl verilir falan, bunlarla kafa yormak yerine tek tuşla, tek basışla, hatta dokunuşla halledebiliyorsunuz. Fiyatı 14.000 lira. Yine iki hanedeyiz. Maalesef tek haneli kameralar yok. Artık kameraların bir de 2000'de tek haneli bir sayıya sahipti. Hani o da 3.0 sonrası tek hane yani. Bir tek 2000'de 8500 liraydı. Bu 14.000 lira bir kamera ama hak ediyor diyorum ben. Verilir. Bir yandan da şöyle küçük bir konudan çıtlatalım, bahsedelim. Kameralarda yani bu sıra herkes ikinci el zaten değerlendiriyordur. Çünkü harbiden soygun gibi yani kamera fiyatları. Siz de ikinci el değerlendirebilirsiniz. İkinci elle ilgili de önümüzdeki dönemlerde bir video çekmeyi planlıyorum. İkinci el kamera nasıl alınır, neye dikkat edilir, neye bakılır vesaire. Yine bir izleyicimizin tavsiyesi sayesinde ve listemize devam ediyoruz. Ve 8 numaradaki kameramız Canon EOS M50. Deniyorum öyle. M50 çok başarılı. Yine adını duymuş olma ihtimaliniz çok yüksek. Ki listedeki diğer kameraların da adını duymuş olabilirsiniz. Çok konuşulan cihazlar, çok iddialı cihazlar başlangıç için. M50 4K video çekebiliyor. 24 megapiksel ve Sony modelleri gibi, 6000 modelleri gibi yine aynı prensip çalışan bir cihaz. Mark 1 ve Mark 2 olarak iki versiyonu var. Fakat bu versiyonlar arasında çok bir fark yok. Hatta Canon çok eleştirildi. Kullanıcılar dalga geçti. İşte M50'yi iki kere çıkardılar falan diye. Tabii yine çok küçük prensipsel farklar var ama hangisini tercih ederseniz alabilirsiniz. İkisi de aynı muhabbet. Daha çok işte YouTuber kamerası, vlogger kamerası falan diye geçer bu. Hatta internette satın almaya çalıştığınızda falan vlog setiyle falan veriyorlar. Böyle mini tripodu var, mikrofonu var, ışığı var falan. Güzel. Böyle de tercih edebilirsiniz satın alırken ya da direkt kamerayı da alabilirsiniz. Fotoğraf performansı harika. Video performansı, kimi kullanıcı video olarak yani 4K'sı o kadar başarılı değil diyor. Ben şahsen test etmedim. Fotoğraf performansının çok iyi olduğunu biliyorum sadece. Yani uygun editi biliyorsanız. Zaten her fotoğrafta yani fotoğrafı çeken kamera bir yana, fotoğrafı editlemek, fotoğrafı daha düzenlemek önemli. Ne kadar iyi düzenlersin o kadar şık gözükür tarzı. M50'nin 4K'sından şikayet edenler var. Ben şahsen test etmedim, bilmiyorum. İnternetten video testlerine bakarsınız. Gözünüze çarpan bir şey yoksa alabilirsiniz. Sonuçta 4K ne kadar başarısız olabilir ki? Yine dokunmatik ve hareketli ekranı var. Başarılı, dokunmatik hareketli çok iyi. Bunu özellikle hani vlog ekranı gibi de açabiliyorsunuz. Alttan ya da yandan ya da üstten açılıyor.
İkisinden biri. İkisi de gayet yeterli, başarılı. Ve bütün bu özelliklerinin yanında 12.000 lira kendisi. Bir diğer artı yanı da 12.000 lira oluşunun yanındaki bir <laughs> artısı da kit lensinin aynı Sony 6000 serisinde bahsettiğim gibi başarılı olması. Yanılmıyorsam 15'e 50 ya da 18'e 50 bir lensi var. Yanlış hatırlıyorsam yazarım şuraya bir yere. Doğru hatırlıyorsam hiçbir şey yazmam, oradan anlarsınız. Kit lensi güzel. Başarılı yine sessiz çalışan bir lens, kompakt bir lens. Kameramız da zaten küçük, kompakt, tatlı, sevimli. Sadece işte 4K'sından şüphe edenler var. Ben bilmiyorum. Araştırılır, bakılır. Çok da hani bahsedildiği kadar kötü olduğunu da düşünmüyorum. Diğer kameramıza geçiyoruz. Ve listemizin 9. sırasında Fujifilm X-T30 var. X-T30 listemizin en pahalı kamerası. Ama tabii ki de diğer saydığım kameralara göre çok daha profesyonel de bir kamera. Kendisi 26 megapiksel, gayet iyi. Yani 24'ten 26'ya gerçekten bir fark var gerçekten. Yani küçük bir sayı olsa bile fark yaratıyor gerçekten. Görüntü kalitesi daha smooth, yani daha yumuşak, başarılı bir görüntü kalitesi oluyor. X-T30'un özelliklerine devam edelim. Kendisi yine video bazlı bir makine fakat fotoğrafta da yine harika. 4K video kaydediyor. Şahane. Ve hani bu 4K şöyle bir 4K. Şimdi normalde bir Ultra HD dediğimiz 4K vardır. Bir de direkt 4K vardır. Hani Ultra HD YouTube'a attığınızda yine 4K yazar. Mesela bu video aslında Ultra HD bir video. Saf 4K bir video değil. Fakat X-T30 saf 4K kaydedebiliyor. Daha geniş bir piksel aralığında video kaydedebiliyor. Fotoğraf da aynı şekilde daha geniş bir piksel aralığında fotoğraf da çekebiliyor. Bütün bu özelliklerinin yanında tek handikapı şu. Kamera 4K'da maksimum 10 dakika, 1080p'de ise 15 dakika kayıt yapmanıza izin veriyor. Ki böyle hani saç baş yolduruyor insana. Niye? Niye abi? Hani 18.000 değil 20.000 lira olsaydı da ben yarım saat kayıt yapabilseydim. Ama böyle karar vermişler. Kamera hızlı ısınıyor, seri ısınıyor. Bu yüzden 4K'da 10 dakika, 1080p'de 15 dakika kayıt yapabiliyorsunuz. Bu aklınızda bulunsun. Bunun dışında başarılı bir makine, çok güzel bir makine. Hem dokunmatik hem hareketli ekrana bu kameramız da sahip. Ve yani biraz daha bir tık üstünü, bir tık profesyonel seviyesini düşünenlerin aklında bulunabilir. Biliyorum fiyatı biraz tuzlu fakat yine bu tuzun hakkını veriyor. Bu biraz daha giriş orta segment, hatta giriş segmenti demek bile zor. Yani video kısıtlamaları yüzünden giriş segmentine düşmüş bir kamera, yoksa orta segment, hatta profesyonel segmentte kullanılabilecek bir kamera. Şimdi son makinemize bakalım. Ve son kameramız Canon EOS 800D. 800D şöyle bir kamera. Aslında dışarıdan teknik olarak baktığımızda 2000D gibi. Ama şöyle artıları var. Bu kameramız dokunmatik ve hareketli ekrana sahip. Yine 24 megapiksel. 2000D'den artısı çevrilebilir, hareketli ve dokunmatik bir ekrana sahip oluşu.
Onun dışında görüntü sensörleri arasında minik bir fark var. Çok gözle görülür bir fark olur mu bilmiyorum. Hani aynı kareyi 2000D ile çektim, 800D ile çektim. O 800D nasıl harikaymış dedirtmez. Çok minik farklar var, teknolojik farklar var yani. Onun dışında kameramız aslında sadece dokunmatik ve hareketli ekranıyla öne çıkıyor. Bu kamerayı listeye eklememin sebebi ise hani ya 2000D de hani o kadar iyi değil. Bunun azıcık iyisi var mı? Minicik daha iyisi var mı diyorsanız 800D var. 800D'yi tercih edebilirsiniz. 2000D'nin dokunmatik ekranlısı gibi. Tabi tam olarak öyle de değil. Yani mesela 1080 60 FPS var. 30 FPS fazlası bu kameranın. Fakat yine kit lens başarısız. Bu artık Canon'un laneti midir nedir? M50'deki lens mesela güzel. Canon M50'de güzel lens yapmış ama DSLR'lardaki lensi o kadar başaramamışlar. Yani yine lensini değiştirmeniz lazım kameradan daha iyi performans almak isterseniz. Yani lensi de çok gömdüm gibi oldu fakat o kadar başarısız değil. Çok keskin fotoğraflar çekebiliyor. Yine 2000D tanıtımında, 2000D kullanım videolarında bir sürü fotoğraf çektim makineyle. Onları inceleyip siz de karar verebilirsiniz ne kadar iyi. Kit lensiyle çektim hepsini. Bu kameramız da bu şekilde. Kameramızın fiyatı 14.000 lira. Yani çok para. Fakat yine size kalmış durumda tercih. 800D'de böyle bir cihazdı. Ve hepsi bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince önermeye çalıştım. Keşke kameraların hepsi elimde olsaydı da böyle burada hani gerçekten detaylı incelemelerini size yapabilseydim. Çok isterdim. Fakat yani fiyatları saydım, gördünüz. Fiyatlar uçuk. Fiyatlar pahalı. Saydığım bu kameralar size çok güzel bir giriş deneyimi yaşatabilir. Yani bunların daha kötüsü, daha düşük modelleri, daha ucuzlarını satın aldığınızda gerçekten bir noktada pişman olacaksınız. Çok fazla örneği var. Birisi alıyor kamerayı ucuza, düşük model bir şey alıyor. Sonra birkaç fotoğraf çekip bıkıyor. Sonra tekrar satmaya çalışıyor kamerayı. Bu hoş bir döngü değil. Çok var bu döngü. Bana yine model sorabilirsiniz yorumlarda. Size açıklarım, anlatmaya çalışırım bildiğim kadarıyla, elimden geldiği kadarıyla. Doğru kamerayı almanız önemli. Fakat burada da kendinizi şöyle germenize hiç gerek yok. Yani okey, bu kameraları almak zorundayım, yoksa kötü kameralar alacağım değil. Bu kameraların zaten üretilmesinin sebebi iyi fotoğraf çekmek. Fakat şunu da unutmayın. En iyi kamera en iyi fotoğrafı çekseydi en iyi daktiloda en iyi romanı yazardı. Bu yüzden önemli olan bir noktada gözünüz. Kameranız bu işi başarabiliyorsa gerisi gözünüze kalmıştır. Deklanşöre basarak herkes fotoğraf çeker ama güzel fotoğrafı üretmek bir sanatçılık işidir. Hepinize şimdiden çok iyi çekimler <laughs> diliyorum. Umarım çok güzel fotoğraflar üretebilirsiniz. Umarım kameralarınızla çok mutlu olabilirsiniz. Gelişimimize katkı sağlamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzde çok güzel içerikler geliyor. Onlara da hem hazırlıklı olursunuz. Erkenden haberiniz olabilir. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Falan.